Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Call of Duty'de 5'e 5 maç yapacağız. Bir de öncelikle bir önceki videoda dediğim gibi videolar arda arda bir zaman, her zaman içerisinde, yani zaman içerisinde derken her gün gelmeyecek. Ona göre bak mesela bugün iki tane attım. Çektim. Hemen öbürkine geldim. Ne yaptı lan bu? Keskin nişancı da mı vurdu? Tek attı. Oha. Ne kadar hızlı vuruyor, ne kadar hızlı vuruyor silah. Aklınıza takılan sorular, bak o adamı var ya. İkidir aynı yerde he. Sinir oldum adama. Ben de mal gibi ölüyorum ikidir ona. Bak şimdi. Şu adamın silahı güzele benziyor. <laughs> Teorim hala gerçek. İnsanlardan silah aldığımızda daha iyi oluyor. Ve arkasında hala duruyorum. Neyse. Adamların silahı çok değişik. Bu dürbünleri nereden buluyorlar ya? Ya çalıyor mular? Oha. Bak. Cool, cool, cool. Cool hareket. Hadi hadi, double kill, double kill. Ya birisi bile ölmedi, ne double kill. Oo, adam sen tehlikeli hareketler yapıyorsun. Ve bizi öldürdü. Ya bir kere de keskin nişancıyı kullanacağım. Olmazsa da pompalıyı kullanırız. Hiçbiri bize uymazsa da normal stilimize geri döneriz. Adam ölmedi mi? Ölmemiş. Tabii ki de pompalı şu anlık. Pompalıda şöyle bir şey yapıyoruz. Bunu basit moda getiriyoruz. Tabii öldük az önce, biliyorum. Basit moda getiremedim ya. Heh. Tamam, bunu basit moda getirdik ya. Abi bu ne? Bu ne abi? Yatmış ikisi. Öldürdün değil mi? Aa, o ne? Yatmış ikisi öyle duruyor. Elimize M16 dursun. Elimizin altında dursun, işe yarar. M16'nın da şey bir değişik ya. Neyse şuradan gidelim. Abi bu ne ses ya? Dışarıda çok fena sesler geliyor. Video çekiyoruz da burada.
Dol dol dol, mermi dol. Dolması bir işe yaradı mı? Anam. Anam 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 anam. Anam anam. Allah belanı vermeye ateş etmeye denedim, olmadı ya. Oha ya, bu ne ya? İkide bir ölüyorum ya. Neyse. Şimdi bizim devrimiz başlıyor, göreceğiz. Neyse. Abi adamlar ikide bir ölüyor. Allah'tan ama yeniyoruz. Kimin sayesinde olduğunu söylememe gerek yok zaten. İnsanların hepsi biliyor. Son anda zıplayarak kaçtım. Orada birisi var ya da yok. Buradan keskin nişancıyla yardırdılar. O ne abi? Aa. Oradakini ateş edemiyor mu bizim? Ateş edemiyor çünkü mal. Pompalıyı alacaksınız, otomatik ateşe geçmenizi öneririm. Şimdi mal adam gelecek %100. What? <laughs> Geldi gerçekten. Ve buradaki adam da Allah rahmetine kavuştu. Bizim adamlar tabii göz açtırmıyor ki, direkt şak şak şak. Aa, bir mermisi kal. Oha! O kadar uzaktan öldürebiliyor muydum lan ben? Tabii o kadar. Anam. Mekanlarına gittim, tek atıyorum. Hoppala. Şunu da bir yere atak da. Burası olmaz ha. Burası. What? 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 Oha oha. Neyle öldürdü beni? Nasıl bir şey ya? Nasıl öldürebiliyor o kadar küçük şeyle? Ya şimdi gideceğim. Ya üf, oradan atlayamıyorsan. Oyun. Oha. Abi. Gidiyorsunuz ki en özel. En özel sniper'ını al diyorsun. Aa, alamadım. Değiştir şunu ya. Teçhizat. Ya. Değiştirebiliyorduk ama bazen. Abi. Şunun ben. Şunun ben. Şu yukarıdan keskin nişancıyla ateş eden var ya, o çok fena ha. Direkt insanı gördüğü an bitiriyor. Vallahi. Hadi insan. O what? A. Artık anlıyorsunuz. Şeylerden de anlıyorsunuz. Konuşmamamdan falan başka şeyler. Aa, öldüm. Öldürdüler. Çok kötü oynadım.
Neyse, böyle böyle iyileşeceğiz. Bak adamı görüyorsun. Adam 132 seviye. Adam ne yapacağını biliyor. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olursanız benden çok büyük bir beğeni alırsınız ve sevilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.